Eyyüzü billahi min racim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem terayin Allahi aleka semavati ve hak. İyyeşi ve yeti bi alkin cedid. Ve mazalik ale Allahi bi azizi. Ve berazulillahi cemiyan cemiyen fekale dua fayul lezine inna kunne tebeyan felen tumununa anna min azabillahi min şeyi. Kalu lev hedan Allahu le hedeyna aleyna ecezina em sabenna malena min meriz ve kale şeytanu le makudiyel emru in Allah ve adekum vadel hakku ve ya tukum fe alef ve makane li min sultanin illa enca tukum festecep tumli fe la telimuni ve Ma ene bi musri hüküm ve ma entü bi musri inni İnni kefertü bi ma eşakçü mönü min kable. İnne zalimine lehüm azabını elim. Ve utulellezine amenü ve amelüs salihati cennatin tecimin tahtiyelen her validine fiyha bi izni rabbihim. Tehiyyetühüm fiha selam. Elem tera keyfe daraballahu meselen kelimeten tayyibeten keşe cerratin tayyibetin asluha sabitu ve feriha fissema. Sadakallahu lazim.